Bir Zamanlar Çukurova yüz otuz beşinci bölüm ikinci fragmanı Bir Zamanlar Çukurova yüz otuz beşinci bölüm fragmanıyla yine karşınızdayız. yüz otuz beşinci bölümünde de her hafta olduğu gibi yine birbirinden heyecanlı sahnelere eşlik edeceğiz. Züleyha, Çolak Ağa'nın kurduğu tuzaktan son anda kurtulur. Hakan, havaya ateş ederek Züleyha'yı uyarır. Hakan, olay yerine gelir Çolak'ın adamını yakalayarak jandarmaya teslim eder. Çolak'ın adamları bütün olanlardan Vahap'ı sorumlu tutacak şekilde ifade verirler. Hakan, Vahap'ı bulur başına silah dayar. Abdülkadir, Hakan'ı uyararak suçu Vahap'ın işlemediğini söyler. Çolak, Vahap'ı kovduğu için suçu Vahap'ın üstüne atmaya çalıştığını söyleyerek Hakan'ı ikna eder. Hakan, Çolak'ın yanına giderek kafasına silah dayar. Züleyha, Hakan'ı ikna ederek elinden bir kaza çıkmasını engeller. Abdülkadir, Vahap'ı Çukurova'dan gitmesi konusunda zorlar. Jandarma veya Çolak'a yakalanacağı korkusundan Vahap'ı İzmir'e göndermek ister. Betül, boşanmaktan vazgeçip hazırladığı dilekçeyi yırtar. Çolak'ın sahte nikahından habersiz hayaller kurmaya devam ederler. Çukurova'ya yeni biri gelir. Fizik öğretmeni Zeynep Hanım, eski Çukurovalı olmasının yanında aynı zamanda Çetin'in liseden öğretmeninin kızıdır. Lütfiye Hanım da Çetin aracılığıyla Zeynep ile tanışır. Zeynep öğretmeni çok beğenen Lütfiye, Fikret ile bir araya gelmesi için plan yapar. Vahap, Çolak'ın evine giderek adamlarını etkisiz hale getirir. Kırmızı duvar boyasıyla duvara, Çukurova Çolak Ağa'ya mezar olacak, yazarak rahatsızlık verir. Yazıyı gören Çolak Ağa çılgına döner ve soluğu Abdülkadir'in iş yerinde alır. Çolak Ağa ile karşı karşıya gelen Abdülkadir, Vahap'ı İzmir'e gönderdiğini söyleyerek Çolak'ı kovar. Abdülkadir, Vahap'ı karşısında görünce neye uğradığını şaşırır. Çolak'tan intikamını almadan gitmeyeceğini söyleyen Vahap, Çukurova'da kalmaya devam eder. Lütfiye Hanım, akşam yemeği için Zeynep Hanım'ı şehir kulübüne davet eder. Lütfiye Hanım, Çetin ve Zeynep üçlüsüne Fikret, eşlik eder. Tanışma Fikret'in Zeynep öğretmeni kaldığı otele bırakmasıyla devam eder. Zeynep öğretmenin de ev aradığını öğrenen Fikret, Çetin'le birlikte Zeynep öğretmene beğeneceği evi bulurlar. Fikret ve Lütfiye konaktan ayrılırlar. Konakta nikah hazırlıkları başlar. Davetli olarak sadece Vali Bey'in de aralarında olduğu sade bir nikah tercih ederler. Lütfiye Hanım, Züleyha ve Hakan'ın nikahını kıyar. Vahap, Lütfiye Hanım'ı silah zoruyla arabaya bindirir. Züleyha, Çolak Ağa ile karşı karşıya gelir. Hakan, Çolak Ağa için plan girişimlerinde bulunur. Abdülkadir, Çolak Ağa'dan intikam almak için Hakan ile işbirliği yapar. Lütfiye Hanım, Vahap'ın elinden kurtulabilecek mi? Hakan ve Abdülkadir, Çolak Ağa'dan nasıl intikam alacak? Fikret, Zeynep Hanım'a aşk konusunda şans verecek. Betül, kendini Abdülkadir'e affettirebilecek mi? Tüm soruların cevabı haftaya A T V'nin vazgeçilmez dizisi Bir Zamanlar Çukurova yüz otuz beşinci bölüm fragmanıyla yine karşınızda olabilmek dileğiyle. Kanalımıza abone olup bizleri takip edebilir, beğen atarak da bizlere destek olabilirsiniz. Herkese iyi seyirler.